ANAP'ın Mahsun Kırmızıgül destekli mitinglerinin bir başka yıldızı da eşinin yanından bir an olsun ayrılmayan Berna Yılmaz. Sözlerini yazdığı Türkiye'm şarkısında Mahsun Kırmızıgül'e eşlik eden Berna Yılmaz her mitingde halkla mesaj alışverişinde bulunuyor. Tülay Akçal'ın haberi.
Anavatan Partisi bu seçimlerde diğer partilerden farklı bir propaganda yöntemi izliyor. Kampanyanın bir ayağında Mesut Yılmaz ve siyaset, diğer ayağında Berna Yılmaz, kadın, eş, aile ve üçüncü ayağında da Mahsun Kırmızıgül var. Berna Yılmaz'ın kampanyadaki yeri daha ilk selamlamada hissediliyor. Eşi Mesut Yılmaz konuşmasını yaparken o alandakilerle bıkmadan usanmadan selamlaşıyor. Bir göz temasıyla sıcak bir diyalog kuruyor. İlginin Mesut Yılmaz'ın konuşmasından uzaklaşmaması için geri planda kalmaya da özen gösteriyor. Berna Yılmaz bir organizatör gibi hem halkla diyaloğu sağlıyor hem de Yılmaz'ı otobüsün üzerinde destek oluyor.
Herkes demin söyledim, herkes size gelecek, bir sürü vaat yapacak. Hepsi bunları vaat edecekler.
Siyasetin bittiği yerde Mesut Yılmaz Mahsun Kırmızıgül'ü işaret ediyor. Seçimlerde bir ilk olan bu kampanyaya yöneltilen eleştirilere değişik izleyici portreleri gibi farklı tepkiler de yine meydandaki halktan geliyor.
Mahsun görmek için.
Ben Mahsun'u görmek için geldim.
Biz ANAP için. ANAP
Okuldan kaçtık Mahsun için.
Okuldan kaçtık.
Okuldan kaçtık. Biz ikisi için geldik. Mahsun için.
Bence çok olumlu. Mesela belki Mahsun Kırmızıgül gelmeseydi ihmal eder gelmezdim. Yani dinlemeye gelmezdim. Mesut için geldik. Mesut Yılmaz için geldik. Çok seviyoruz. Mahsun'u da çok seviyoruz. Mesut Yılmaz'ı da.
Seni sevdim, seni gördüm.
Siyasete küskün seçmenin yeniden meydanları doldurmasında Kırmızıgül faktörü özellikle gençler üzerinde etkili.
İlgi böyle olunca ve Mahsun Kırmızıgül de ANAP'ın kampanyasına katılınca akıllardaki soruya yine sanatçı kendi yanıt veriyor.
Milletvekili adayı olsaydım bana oyunuzu verir miydiniz? Yavaş yavaş hazırlık yapıyorum. Ama benim gözüm hiçbir zaman politikada yok. Ben her zaman için hayatım boyunca sanatçı kalacağım. Çünkü ben bu işin eğitimini aldım. Onun için sizleri çok seviyorum.
Mesut Yılmaz Mahsun Kırmızıgül'e selam verip ayrılırken Berna Yılmaz meydandaki varlığını sürdürüyor. İmzalı fotoğraflar dağıtarak ve konsere katılarak halkla diyaloğu hiç koparmıyor. Sözlerini kendisinin yazdığı parçaya sıra gelince hem tempo tutuyor hem de mırıldanıyor.
İşte benim Türkiye, güçlü büyük aile. İşte benim Türkiye, canım kadar sevdiğim. Biliyorsunuz ki bu parçanın sözleri Sayın Berna Yılmaz'a ait.
Miting bitiyor, konser bitiyor, güftecisi ve yorumcusuyla seçim kampanyaları tarihinde bir ilki imza atan ikili yorgun ama keyifli bir başka durağa doğru hareket ediyor.